Mehmet'i almış.
84 kim sende?
84 işte arkadaşın oğlu. Ata.
Bir de şey yaptı.
Okulun ilk zamanları full İngilizce konuşuyordu.
Hadi gençler hadi.
Bana da öyle yapıyordu. Ben dedim hoca sen.
Top iste top iste.
Sonra ben dedim ki hoca böyleyse ben Hoca bana anlattıklarını gram anladım.
Hadi oğlum hadi iyiyiz. Oyunu biz oynuyoruz hadi.
Hocam ne diyor hocam Türkçeniz yok mu diyor. Böyle hala İngilizce konuşuyor. Ben de dedim takmamaya başladım. Sonra zaten Türkçe.
Zorla zorla.
Çok güzel be.
Yok.
Vur!
Hadi be.
Aferin aslanlar.
Bravo! Hadi döndü maç döndü.
Aferin Efe.
4-2 bu maç.
Havada.
Mehmet abi.
Hayır ya Efe Efe topu hızlı şekilde verdi ya.
Mehmet'ten Mustafa'ya yaklaş biraz Mehmet Han.
Ha ya benim niye 75 ya?
Hadi daha canlı daha canlı.
Gençler.
Haydi beyler.
Sami. Hadi oğlum daha canlı.
Ilgaz arkana iste Ilgaz. Arkana iste. Arkasına arkasına.
Türkçe ortalaman kaç?
Ama var ya yaptığım hiçbir şey
Sakin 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 görerek.
Uzat ayağını uzat.
91 buçuk. Ciddi bu arada. Yemin ediyorum 91 buçuk. Fotoğrafını göster. 91,25 hatta.
Bu sene matematikte
Matematikten ben en
Al onu oğlum. Al Ilgaz'ım.
Geçen dönem ilk 58
Yürü yürü.
Tamam artık ver. Ver artık.
Devam devam devam.
Çok güzel Ilgaz bas topa.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Bizim sınıfta Rüzgar var ya. Hoca da hoca da hoca şimdi
Ben bile o şey alıyordum. Biliyordum 37 alıyordum ben de
fazladan 4 puan verdi. Burası 4 puan verilmediği için. Çocuk sadece 4 puandan
Aldırma. Aferin. Terse terse terse.
16 puan verilmediği için 16 verdi.
Al da git al da git.
Kullan vücudunu. Kullan vücudunu.
37 alıyorum. Bir fark var.
Görerek görerek.
Ali.
Ali sen de Ali.
Çok güzel kim var orada?
Zorla orayı. Zorla orayı.
Hadi oğlum çok güzel be.
Hadi Ata.
Al da git al da git.
Bizim 5. sınıfta bilişim yoktu.
Kaçırma Ilgaz onu.
Yürü sen be aslanım be.
Mehmet Han kendin gir.
Mehmet Ali sol açığa mı çekmiş o?
Hep bir de ilk Derslere koyuyorlardı. Ben de bir kafayı koyuyordum.
Hadi oğlum aldırmıyoruz ayağı aldırmıyoruz.
Hocam buradan kullansın ya. Biraz daha buradan kullansın hocam.
Hocam bekleyelim bir iki dakika daha atacak mı?
Öğrenci olsun uyumam mı?
Uzat ayağını uzat ayağını. Aldırma.
Geçirme Sami onu.
Hiçbir şey yok. Süper süper.
Maçta sıkıcı.
Geçirme Sami onu.
Oo hoca hoca yok ya.
Çok şükür.
Ayağı döndü çocuğun ya.
Ege.
Bak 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 bak. Aferin aferin.
Hadi oğlum çık. İçeri doğru içeri. Mehmetcan içeri gel biraz.
Hadi Sami ceza alanına.
Kale içine kale içine.
Kale önde, kale önde.
Kale önüne.
Çok güzel. Geçer o. Hadi oğlum.
Yürü yürü.
Bas bas.
Hadi be.
Ya geçer o be, geçer be.
Yavaş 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 sakin süper.
Ah be.
Sami sakin Sami sakin.
Ayarlayamadı be.
Hadi gençler oyunu biz oynuyoruz hadi. Hadi.
Hadi daha düzgün, daha düzgün.
Tamam daha iyi.
Bizde, bizde, bizde. Hadi aslanlar.
Ilgaz zorla kanadı Ilgaz. Ortaya doğru değil kanada doğru zorla. He.
Hocam tutuyor adamı tutuyor görüyor görüyor ya.
Hocam! Lan adam sarılıyor görmüyor musun önünde be? Adam sarılıyor be!
Kim o? Mustafa'nın annesi mi?
Bak hocam bak bak! Nasıl sarılıyor bak!
Kadınlar el attıysa tamam.
Bir bak Allah'ını seversen ya!
Hocam maçın başından beri tutuyor onu ya.
Çok şükür. Çok şükür.
Bravo ya bravo Allah söylemesek göreceğin yok ya. Al da git al da git.
Devam devam bizde. Bizde süper.
Yürü be oğlum.
Kim var orada? Haydi ata!
Çek.
Hadi ata! Hadi be oğlum be!
Ya bu kadar olmaz.
Abi o gol nasıl kaçar ya?
Çok güzelsin be. Şimdi vur. Haydi vur.
Ya Ilgaz.
Offside, offside,
Ilgaz.
Hadi koçum.
offside, offside, offside.
Tam böyle açtım ya.
Çok yaklaşmıştı be.
Herkes bağırmaya başladı.
Baş başasın be oğlum ya.
Çocuklara bu yaşta bu yapmayı öğretiyorlar ya. Çok sıkıntı ya.
Dokunsalar.